Evet, biraz sarsıntılı bir iniş gerçekleşiyor. Olamaz. Galiba bir yıldız çarptı bize. Alarm devreye girdi. Büyük bir problem var. Ay, eyvah, kafana kocaman bir göktaşı geliyor. Evet.
Üç, bir, sıfır.
üç, iki, bir, sıfır. Birazdan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzaya gideceğiz. Bakın.
Burada bir roketimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan inceleyeceğiz. Ve uzaya çıkacağız. Evet, gördüğünüz gibi astronotumuz. İsmi nedir astronotumuz?
Maskeli çocuk Bonibon.
Evet, burada astronotun ismi yazıyor. Bir Türk astronot var burada. Hazır mısın? Türk bayrağını uzaya çıkaracaksın. Gururlu musun?
Evet.
Şöyle bakalım roketimizden. Vay canına. Gerçekten roketimiz mükemmel. Neden kaskı taktın?
Uzayda hava olmadığı için kaskı takmamız lazım.
Evet, uzayda hava yoktur. O yüzden nefes alabilmen için, oksijen alabilmen için kaskını taktın. <laughs> Evet. Hazırsan rokete giriş yapalım. Ama rokete girmeden önce kimliğini doğrulaman lazım. Evet, yüzde altmış üç ve doğrulandı. Bu roketin astronotu sensin.
Evet. Şimdi girelim. Evet, roketin içinde olduğum için kaskı çıkarabilirim.
Evet, roketin içinde hava olduğu için kaskı alayım. Evet, hazırız.
Şimdi e, uzaya gitmek için izin almalıyım.
Evet, ekipmanlarını tak.
Evet, şimdi kalkış için izin almalıyım. Evet, ben maskeli çocuk Bonibon kalkış için izin almak istiyorum.
Türk astronot maskeli çocuk Bonibon için kalkış izni verilmiştir. İyi yolculuklar.
Sağ ol, tamam.
Evet, ondan geri sayalım ve artık roketimizi ateşleyelim.
On, dokuz,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
bir, sıfır.
Ve kalktı. Bakar mısınız? Dünyadan uzaklaşıyoruz.
Evet, dünyadan uzaklaşıyoruz şu an, görüyor musunuz?
Bakın arkadaşım da uzaydaymış. Bana el sallıyor, size el sallıyor.
Merhaba astronot. Şu an bir araştırma yapıyor sanırım. Gezegenleri görüyor musun?
Evet. Satürn, Venüs, Merkür,
Ee, astronot, maskeli çocuk Bonibon, sana bir soru sormak istiyorum.
Dünya, Jüpiter,
En büyük yıldız hangisidir?
Güneş,
Evet, peki en büyük gezegen hangisidir?
Jüpiter.
Jüpiter, evet. Peki halkalı gezegen hangisidir? Satürn. Ayrıca Satürn çok rüzgarlıdır.
Evet.
Dıt dıt, bir alarm var.
Hı?
Acil bir durum var, kontrol eder misin?
Tamam.
Acaba sıkıntı ne?
Şifreyi girmem lazım. Hı? Hem. Kaydı başlatıyorum.
Evet, iyi yolculuklar.
Işıklar hala yanıyor.
Bakar mısın? Yıldızlar.
Çok güzel.
Binlerce yıldız.
Çok güzel. Uzayda bir sürü yıldız var.
Evet.
Araba sürermiş gibi.
Evet, roketi çok güzel kullanıyorsun gerçekten.
Aa, e, benim arkadaşıma uzaydan mektup göndereceğim. Ondan buna basmam lazım. Gönderdim.
Evet. Ee, istersen telsizde bilgi verebilirsin şu an nerede olduğunu. Hangi gezegene yaklaştığını söyleyebilirsin.
Hey arkadaşım, ben şimdi uzaydayım. Dünyaya yaklaşıyorum.
Evet.
Şimdi de uzaklaşıyorum. Dünya yavaş yavaş küçülüyor.
Evet, bakın gerçekten de çok uzaklaştık.
Sana mektup gönderdim.
Galiba bir sorun var. Bakar mısın?
Hı? Olamaz.
Lütfen hemen sorunu çöz.
Şifreye girmem lazım. Tamamdır, şifreye girdim. Şimdi şu yeşil düğmeye basınca sorun çözülecek.
Evet.
Tamam.
Bravo! Kurtulduk.
Işıklar ne güzel yanıyor.
Sence Venüs'te hayat var mıdır? Veya Merkür'de? Sanmıyorum çünkü Güneş'e çok yakın. Merkür çok sıcak bir gezegendir.
Evet. Çok sıcak.
Venüs de yine çok sıcak olduğu için hiçbir canlı yoktur.
Hı hı.
Peki inişe geçelim mi artık?
Olur. I'm astronaut. Maskeli çocuk Bonibon. İniş için izin istiyorum.
İniş izni verildi.
Evet, dünyaya yaklaştık. Artık inişe geçebiliriz. İnişten de izin istedim. Hop. Şifreye girip iş, inişe başlıyorum.
Evet, roket hızlanmaya başlıyor. Evet, biraz sarsıntılı bir iniş gerçekleşiyor. Olamaz. Galiba bir yıldız çarptı bize.
Alarm devreye girdi. Büyük bir problem var. Olamaz. Tavanı görüyor musun? Kocaman bir göktaşı tavanımıza çarpmış ve roketimiz büyük bir hasar görmüş. Olamaz. Ay, eyvah, kafana kocaman bir göktaşı geliyor.
Merak etme, ben astronot kıyafetlerimi giyip dışarı çıkacağım ve onu tamir edeceğim.
Olamaz gerçekten. Göktaşı çok hasar verdi. Kurtarabilirsin, inanıyorum sana. Sana inanıyorum. Çok dikkatli ol.
Roketimize göktaşı çarptığı için büyük hasar görmüş. Ondan onu tamir etmem gerekiyor.
Şu an oksijen seviyen kaç?
Çok.
Yeterli oksijenim var. Tamam, çok sevindim. Ben de yardım edeyim.
Şurası da.
Evet, başaracağız. Roketimizi onaracağız.
Şuraya bir tane kaya parçası sıkışmış, onu çıkaracağım. Ondan hasar görmüş. Evet, çıkaracağım, çok az kaldı.
Evet, başardın demek. Bu göktaşı çarpmıştı ve roketimize hasar verdi.
Evet, şimdi tekrar tamir edelim.
Evet, ben de yardım edeyim.
Tamamdır.
Tamamdır. Benim de oksijen seviyem çok azaldı. Artık zorlaşmaya başlamıştı. Hemen roketimize geri dönelim. Evet, dengede durmaya çalış. Evet, başarabilirsin. İnanıyoruz sana. Ve gerçekten oldu, bravo. Hadi hemen dönelim. Bakalım içeriden bir sorun var mı?
Evet, her şey gayet başarılı.
Aa, arkadaşım hala gitmemiş.
Galiba o da bize yardıma geliyordu başımız belada olduğu için.
Hadi çıkaralım. Şimdi geri dünyaya inelim.
Evet. Devam edelim. Bu arada takmayı unuttun. Yoksa nasıl iletişim kuracaksın? Her şey güvenli olmalı.
Aa, indik.
Evet, seni görebiliyorum. Ay.
İniş için çok teşekkür ederiz. Tamam.
Bravo, başardın. Türk astronotumuz maskeli çocuk Bonibon. Sen bizim kahramanımızsın. Tebrik ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye. Mutlu olmak için abone ol. Maskeli çocuk.